Merhabalar. Scratch örnek uygulamalar oynatma listemizin 4. videosuyla birlikteyiz. Bu videoda EBA'da 6. sınıflar için yer alan çalışmalar, örnek çalışmalardan birisini uygulamaya çalışacağım. Orada uzaylıyla sohbet olarak geçen bir PDF dosyası var. O dosyada bahsi geçen bu animasyonun nasıl yapılacağı resimlerle ve yazılarla detaylı bir şekilde anlatılmış durumda. Ben de bu uygulamanın nasıl yapıldığını bir video ile anlatmak istedim. Belki bu uygulamayı yaparken bu şekilde daha görsel ve işitsel bir üründen faydalanmak isteyen öğretmenlerimiz ya da öğrencilerimiz olabilir diye düşünüp onlara faydalı olması açısından bu içeriği üretmeye çalışacağım. Bu noktada Bilişim Teknolojileri öğretmeni arkadaşlarım EBA üzerinden bu çalışmayı 6. sınıflar için içerik bölümünde ve çalışmalar bölümünde her iki yerde de ulaşılabilecek bir durumda. Uzaylıyla Sohbet Animasyonu gibi bir isimle kaydedilmiş durumda. Bu çalışmayı öğrencileriyle paylaşabilirler ve öğrenciler de gerek o dokümandan gerek bu videodan faydalanarak bu animasyonun nasıl yapılacağını öğrenebilirler. Animasyonda çok güzel komutlar var. Yani çok kullanışlı, çok öğretici. Bu animasyonda kullanıldığında öğrencilerin çok güzel bir şekilde algılayabileceği ve başka örneklerde de kullanabileceği çok güzel komutlar var. O yüzden ben sevdim bu animasyonu. Hem de eğlenceli ve basit bir animasyon. Hemen başlıyorum. Animasyonda oradaki PDF dokümanına bağlı kalarak orada anlatılanları birebir uygulamaya çalışarak yapacağım ve oradaki sırayla yapmaya çalışacağım ki o dokümandan faydalananlara daha paralel bir şekilde bu üründe ilerlesin diye böyle bir düşünce içerisindeyim. Öncelikle kedi karakterini siliyorum. Kütüphaneden bir kukla ekliyorum ve fantezi karakterlerinden. Yanılmıyorsam o dokümanda nano karakteri kullanılmış ama 3-4 tane alternatif içerisinden seçebilirsiniz diye öğrencilere de bir seçim hakkı verilmiş ve onlardan birisi de Giga karakteri. Ben Giga'yı tercih ediyorum. Dekor olarak da kütüphaneden uzay teması altındaki Space dekorunu seçiyorum ve Giga'nın komutlarını yazarak başlıyorum. Bir kere animasyonu başlatan komut olarak olaylardan bu kukla tıklanınca komutu tercih edilmiş. Giga'ya mouse'u tıkladığımda yazdığım şeyler Giga tarafından sırayla yerine getirilecek. İlk olarak algılamada sor ve bekle komutu kullanılmış ve Giga bize adın nedir diye bir soru soracak. Konuşma balonu şeklinde ve bizden bir yanıt bekleyecek.
Bu sor ve bekle komutunda karakter konuşma balonu şeklinde burada yazan soruyu sorup sahnenin hemen alt bölümünde de bir metin kutusu açılıyor. Bizim oraya yazdığımız metni Enter'a bastığımızda programa hemen bakın bu komutun altında yanıt yazıyor. Yanıt olarak gidiyor. Ve şöyle bir cevap verilmiş. Yani ben adın ne diye sorduktan sonra, ben ona cevap verdikten sonra o bana şöyle bir dönüş yapıyor. Yine konuşma balonu şeklinde merhaba demiş ama merhabanın sonuna da benim bir önceki soruya verdiğim cevabı eklemiş. Örneğin adın nedir diye sordu. Ben Hasan yazıp Enter'a bastım. Merhaba Hasan demiş. Siz ne isim yazdıysanız o şekilde karşılık vermiş. Şimdi bunu burada ben el yordamıyla yapamam tabii ki bu işlemi. Buraya yazacağım şey sabit olur ve her seferinde merhaba Hasan der. Ama ben buraya şunu dersem işlemlerden birleştir komutunu kullanıp hello ile world'ü birleştir varsayılanı. Ben buraya merhaba, buraya da algılamadan yanıt. Merhaba, yanıt ne? Bir önceki soruya verilen yanıt neyse onu koyacak. Hasan'sa merhaba Hasan. Tabi burada merhabanın sonuna bir boşluk bırakırsak iyi olur. Çünkü bitişik yazıyor. Bu iki bölümdeki bununla bunu birleştir dediğiniz iki şeyi bitişik yazıyor. <clears throat> Bir boşluk bırakırsak daha iyi olacak. Şimdi bunu bir deneyecek olursak kuklaya tıkladığımda adım nedir diyor. Altta bir metin kutusu var. Hasan yazıyorum. Enter'a bastığımda merhaba Hasan diyor. Siz oraya ne isim yazarsanız o soruya ne cevap yazarsanız merhaba ve yanına sizin vereceğiniz cevabı ekleyecek. Bu ikisini birleştirecek. Bu bahsettiğim uygulamada şöyle bir şey de tercih edilmiş. Denilmiş ki ben bu ismi bu uygulamanın sonralarında da kullanayım. Örneğin bu bir oyunun giriş ekranı. Ve buraya Hasan yazdık. Oynayan kişinin ismi Hasan. Bunu öğrendik. Oyunun artık bir sürü komut yazıldı, bir sürü ekranlar geçti, işlemler yapıldı ve oyunun en sonunda bana şunu demek istiyor. Tebrikler Hasan. Şimdi o yani oynayan kişinin ilk soruya, daha uygulamanın en başında adın nedir sorusuna verdiği yanıtı yine orada kullanmak istiyor. Burada eğer sor ve bekle komutunu bir daha kullanmayacaksanız yanıt hep bu soruya verilen cevap olacak. Hasan'sa Hasan. Ama siz bu komutu bir kez daha kullanacaksanız, örnek veriyorum, biz başka bir şekilde kullanacağız birazdan da, kaç yaşındasın diye sordu diyelim ki. Siz bu soruya da tekrar cevap verdiniz. Atıyorum işte 30 yazdınız. O zaman yanıt eşittir 30 artık. Az önce yanıt Hasan'dı ama artık o gitti. Artık yanıtın son hali 30. Ben şimdi artık yanıtı oyunun en sonunda tebrikler Hasan olarak kullanamayacağım. Artık gitti çünkü. O sor ve bekle komutu bir kez daha kullanıldığında ona verilen cevap artık yanıtın karşılığı. İlk karşılık gitti.
Benim bu şekilde kullanabilmem için bu ismi ilk soruya verilen bu cevabı bir değişkende saklayabilirim. Ve oyunun sonuna kadar o değişkenin değerini bir daha hiç değiştirmem. Oyunun en sonunda da tebrikler Hasan olarak kullanabilirim. Değişkeni oluştururken adını da isim olarak belirledik ve dedik ki şu arada isim değişkeninin değeri kullanıcının adın nedir sorusuna verdiği yanıt olsun. Hatta burada da yanıtı değil de direkt artık değişkeni kullanabiliriz. Çünkü değişken de artık o isim sorusuna verilen cevabın karşılığı. Yani şöyle kabaca adın nedir diye sordu. Ben yazdım Hasan, enter. Artık yanıt eşittir Hasan. Ve dedik ki isim yanıt olsun. İsim değişkeninin değeri yanıt olsun. Yanıt ne? Hasan. O zaman isim değişkeninin değeri nedir? Hasan. İsim değişkeni eşittir Hasan. Burada ne diyorum o zaman? Merhaba. Neydi isim değişkenin değeri? Hasan. Merhaba Hasan. Şimdi biraz kulağımızı böyle tutmuş gibi olduk ama eğer ki sonradan dediğim gibi bu sor ve bekle kodunu birçok kez daha kullandınız. Yanıtın karşılığı değişti. Son değeri neyse o kaldı. Ve ben ilk soruya verilen bu ismi sonradan da kullanmak istiyorsam bu çok güzel bir yöntem. İsim değişkeni de hep o Hasan saklanacak. Yanıt değişebiliyor sor ve bekle komutunu kullandıkça. Ama isim değişkenin değeri siz isim şu olsun, isim bu kadar değişsin falan demediğiniz sürece ki demeyeceğiz. İsim eşittir Hasan. Oyunun sonuna kadar öyle. Burada yine sor ve bekle komutuyla şöyle bir soru sorulmuş. Bahsettiğim uygulamada denilmiş ki bunu tabi yine birleştirle yapacağız. İsmimle hitap edecek çünkü bana. Birleştiri kullanıyorum. Ve ilk bölüm okula gidiyor musun? Yine boşluk bırakayım sonunda. İsim. Okula gidiyor musun? Hasan diyecek. Ve yanıtım içinde şöyle bir sorgulama yapılmış. Eğer ise değilse. Eğer eşittir. Bu soruya verdiğim yanıt. Okula gidiyor musun sorusuna verdiğim yanıt evet ise bana diyecek ki yine konuşma balonu şeklinde görünümden harika. Değilse başka her yanıt için geçerli bu. Evet dediğimizde harika diyecek ama onun dışında okula gidiyor musun sorusuna verdiğimiz hayır, bilmiyorum ya da işte cevap vermeyeceğim gibi yazılacak her şey bu değilse kısmına girecek. Şeklinde bir orada cevap belirlenmiş bahsettiğim uygulamada. Sonra bir şey daha soruyor bize. Yine sor ve bekle ile. Ve diyor ki ben şimdi Ay'a gidiyorum.
Benimle gelmek ister misin? Yine burada eğer koşuluyla bu sefer ise değilse değil, eğer yanıt eşittir bu soruya verilen yanıt. Ben şimdi Ay'a gidiyorum, benimle gelmek ister misin sorusuna verilen yanıt evet ise Ciga sevinecek. Kılıklarında şöyle gülümseyen bir kılık var. Hatta bu da olabilir. Daha güzel olabilir. Daha heyecanlı. C kılığı. C kılığına geçsin. Görünümden Ciga C kılığına geç. Aynı zamanda denilmiş ki dekor değişsin. Ay arka planı gelsin. Bunun için elimizde öyle bir dekor olması lazım. Kütüphaneden yine dekor seçiyorum. Ve uzay kategorisinde Moon isimli dekoru ekliyorum. Şimdilik yine space olsun. Space dekoru olsun. Ve yanıt evetse Ay'a gidiyorum, benimle gelmek istiyor musun sorusuna verilen yanıt evet ise gülmenin yanı sıra dekorda değilsin. Yine görünüm başlığı altında Moon dekoruna geç. Bir de şöyle küçük bir zıplama animasyonu yapılmış. Orada da bir döngü, 5 defa tekrarlama döngüsü. Karakter böyle yukarı aşağı 5 defa hareket edecek. Bunun için de burada bir koordinat düzlemi var Scratch'in arka planında. Sağa sola hareket etmesi için X değerinin, yukarı aşağı hareket etmesi için hareket başlığı altında Y değerinin değişmesi lazım. Bir asansör mantığı, yukarı çıkarken Y artarak ilerliyor. Aşağı doğru giderken de Y azalıyor. Burada Y'yi önce arttır sonra azalt dersek yukarı çıkıp aşağı inecek. 10 arttır, 10 azalt. Ve bunu da hani o değişimi görebilelim diye bekleme süresini ekleriz. 0.1 saniye aralıklarla yap. Böyle hızlı bir şekilde bir yukarı bir aşağı hareket edecek ve bunu da 5 defa yapacak. Onu da bu eğer koşulun içine yanıt evetse gülecek, o güldüğü kılığa geçecek. Moon dekoruna geçecek. Arka plan değişecek ve 5 defa hızlı bir şekilde 0.1 saniye aralıklarla yukarı aşağı 5 defa hareket edecek. Şimdi burada şöyle bir durum da var son olarak. Şimdi bu animasyon başladı. Bu komutlar sırayla yerine getiriliyor. En son Ciga C kılığında, yani şöyle ve arka planda Moon dekoruna geçti. Böyle. Ama ben istiyorum ki oyuna yeniden başladığımda ya da bu animasyonu yeniden buna tıklayıp yeniden başlattığımda Ciga ilk kılığına dönsün. Arka planda ilk arka plana dönsün. Bunu şurada en başta sağlayabiliriz. Bu kukla tıklanınca Ciga A kılığına geç. Arka planda Space dekoruna geç.
Her seferinde kukla tıklandığında en baştaki pozisyonuna hem karakter hem de arka plan geçiyor. Tıklıyorum. Bakın arka plan değişti. Ciga A kılığına geçti. Adın nedir diyor. Hasan diyorum. Sol üstteki isim değişkeninin değeri Hasan ve merhaba Hasan dedi. Merhaba ile isim değişkenini birleştirdik. Okula gidiyor musun Hasan dedi. Burada da okula gidiyor musun ile şuradaki yazım yanlışını düzeltelim. İsim değişkeni yine birleştirdim. Yanıt evet ise harika diyecek. Ben şimdi Ay'a gidiyorum, benimle gelmek ister misin? Burada ben evetleri komut yazarken küçük harflerle yazdım. Ama yanıt verirken birebir küçük harflerle olması gerekmiyor. Küçük büyük harf hassasiyeti yok. Yanıtı evet'i komple büyük harflerle de yazabilirsiniz. Yine de doğru kabul ediliyor. Önemli olan harflerin uyuşması. Evet dediğimde bakın 5 defa yukarı aşağı hareket. O C kılığına geçti ve arka planda space arka plandan moon arka planına geçmiş olduk. İsim değişkenini gizleyelim. Yeniden başlattığımda adın nedir? Hasan. Mesela bu sefer evet demeyelim okula gidiyor musun sorusuna. Hayır dediğimde bu sefer hmm diyecek. Evet, Ay'a gelmek istiyorum. Arka plan değişti, kılık değişti ve 5 kez yukarı aşağı hareket etti. Bu tekrar söylüyorum, EBA'daki uzaylıyla sohbet animasyonunun birebir aynısını yapmaya çalıştım. Bu çalışmayı EBA üzerinden Bilişim Teknolojileri öğretmeni arkadaşlarım 5. ya da 6. sınıf öğrencileriyle paylaşabilirler ve bu videodan da bu öğrencilerimiz faydalanabilirler. Umarım faydalı bir etkinlik olmuş olur. Bu da hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimiz için çok güzel komutlar var. Yeni öğrenecekleri komutlar olduğunu düşünüyorum burada. Ve bu komutları daha sonraki animasyonlarında da kullanabilirler. Bu animasyonda da buraya bağlı kalmayıp bunun üzerine kendi yaratıcılıklarını kullanıp eklemeler, düzeltmeler, düzenlemeler yapabilirler diye düşünüyorum. Bundan sonra yine Scratch örnek uygulamalar videolarıyla Scratch ders videolarında yine görüşmek ümidiyle herkese iyi çalışmalar dilerim.